Yıldıray Oğur, arkasındaki Mustafa Varank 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 Varank. Kurbağa adamlar, soytarı adamlar, maskara, sahtekarlar. Taraf gazetesinde yazardı. Şimdi Karar, Karar Gazetesi'nde yazıyor. Ahmet Davutoğlu'nun finanse ettiği. Artıklar, çöplükler. Sizin gibi pisliklerin sözlerine, yazılarına bakarak kimse hizaya gelmez. Kimseye siz racon kesemezsiniz. Etik ve ahlak satamazsınız. Mümkün değil. on beş Temmuz'dan önce Yalçın Ayaslı'ya muhteşem Türk-Amerikalı iş adamı, şöyle başarılı böyle başarılı diye yere göğe sığdıramayan adam on beş Temmuz'dan hemen sonra FETÖ'nün altın çocuğu diye komplo teorisi uydurup da Korkmaz'dan aldığı, Erdoğan'dan aldığı parayla şeytanlaştıran, malına mülküne çökülmesi için zemini hazırlayan ve Amerika'da, Utah'ta iddianameye yazıları giren adam. Amerikalılar çakmış köfteyi. Demiş ki Yıldıray Oğur bu MİT gemisinin, Erdoğan Süfyan gemisinin bir pisliği. Amerikalılar yargılıyor seni Yıldıray. Hadi bakalım buradan yak. Bana laf çakıp da şöyle diyordu Yıldıray iki bin on dörtte. FETÖ, FETÖ seni Sibirya'ya göndersin. Orada kutup ayılarına, Eskimolara İslamiyet'i anlat, diyalog yap. Sen Türkiye'deki işlere karışma. Türkiye'deki işler bizde. Cemaati uyandırma, Türkiye'yi uyandırma. Biz ninni söylüyoruz diyordu Yıldıray Oğur. Böyle gevşek, zevzek bir adam. Bir de böyle laf çakıyor bana. Dedim ki ben Saskaçevan'da eksi elli altmışta üç yıl yaşadım. Askerliğimi yaptım. Seni de Sibirya'ya gönderelim. Eskimolu kardeşlere sen İslamiyet'i anlat. Kutup ayılarıyla, kurtlarla tanış. Kutup ayıları seni sevsinler, yesinler seni. Ee, oradaki arkadaşlar işsiz Eskimolu arkadaşlar. Balık tutuyorlar. Ee, git orada yaşa. Çünkü Türkiye'de yaşayamayacaksın. Dünyada delik bulamayacaksın gelecek. Ancak Eskimolar, kutup ayıları seni paklar demiştim arkadaşlar. Ee, bu arkadaş benim tavsiyelerimi dinlemiyor. Laf çakıyor, laf sokuyor bana. Zannediyor ki bu devran hep böyle kalacak, dönmeyecek. O da böyle abidik gubidik soymaya, yalan söylemeye devam edecek zannediyor. O olmasın, bu olsun. Erdoğan olmasın, Davutoğlu olsun. Bir yere yamanacak yani. Yamak yamak giden bir adam. Böyle yamak adamların sahtekarlık yaptığı bir ülkede yaşıyorsunuz. Zerre miktar kredisi yok. İnsanlığı yok. Gazetecilik özelliğini çoktan kaybetti. Entelektüelliğini kaybetti. Yazık. Erdoğan bu adamı da sıfırladı. Halbuki Eğer kalemini satmasaydı, kalemini satan adamdan, Erdoğan'a, MİT'e satan adamdan hayır çıkmıyor.